İşlemiyor. Selamlar. Arkadaşlar ben çok sıkılıyorum artık. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Dışarı çıkamıyoruz. Sosyal hayat diye bir şey kalmadı zaten. Ama şu günlerde canımı sıkan bir konu var. Uzaktan eğitim. Bildiğiniz üzere liseler ve ortaokullar gibi üniversitelerde uzaktan eğitime geçti. Bu uzaktan eğitimde işte slaytların, P D F'lerin falan internete yüklenmesi. Hatta bazı okullarda yani sınavların online olarak yapılmasını kapsıyormuş ki bunu onaylamıyorum by the way. Şimdi size başımdan geçenleri anlatacağım. Siz de dinleyeceksiniz ve eminim relate edeceksiniz. Her şey yağmurlu bir pazartesi günü başladı. otuz Mart iki bin yirmi. Bu tarihi asla unutmayacağım. Sıradan bir gündü. Kahvaltımı yaparken telefonuma gelen bildirimlerle irkildim. Arkadaşlarımdan gelen mesajları kontrol ettiğimde okulumun sistemine yüzlerce slide ve ders videosu yüklendiğini ve ödevlerin güncellendiğini gördüm. Göz açıp kapayana kadar kendimi bunca ders yükünün altından nasıl kalkacağımı düşünürken buldum. Daha fazla harcayacak vakit yoktu. Kitaplarımı, ders notlarımı topladım. Anında bilgisayarın başına geçtim. Okulumun bana sağladığı bu fırsattan yararlanmalıydım. Kim bilir hocalarımız ne kadar uğraşıyordu bize dersleri anlatabilmek için. Siteye girdiğimde ise kan dondurucu gerçekle yüzleştim. Uzaktan eğitim eşit değildir evde kendini öğret. Uzaktan eğitim eşit değildir öğrencilere sürekli ödev verelim ama asla feedback vermeyelim. Ve uzaktan eğitim eşit değildir sınavları online yapalım, herkes kopya çeksin. Evet, videonun geri kalanında bu çok da büyütülmemesi gereken bu konu hakkında birazcık sızlanacağım her zaman yaptığım gibi. Sonlarına doğru da birazcık bu online eğitimin nasıl verimli hale getirebiliriz onu tartışırız. Tartışırım tek başıma. Ben kahvaltımı yapmaya devam edeceğim. Bu sırada evet. <laughs> Şimdi size ne olduğunu anlatayım. Bugün neden normalden daha memnuniyetsizim. Ben bu dönem yedi ders alıyorum arkadaşlar. Matematik, başka bir matematik, fizik, ee, İngilizce, endüstriye giriş, teknik çizim ve iş güvenliği dersim. Ben bunları keyfimden almıyorum. Bunlar benim must course'larım, zorunlu derslerim. Neyse dersleri bir şekilde aldık, hani yuvarlanıp gidiyoruz bayır aşağı. Sonra birden işte salgın, karantina, aman yarabbi, call nine one one, neyse okulları tatil edelim. Sonra işte herkesle beraber hadi online eğitim yapacağız. Ben arkadaşlarımla zaten bunun pek iyi bir fikir olmadığı hakkında bayağıdır konuşuyordum. Hani atölyesi olan dersler var, labı olan dersler var. Hani bunları yapmak pek mümkün olmayacak. Buna çözüm olarak da okul işte şey diyor. Onları yazın gelip yaparsınız. Artık okul ne zaman açılacak? Ağustos mu? Ağustos'ta gelirsiniz. İşte bir haftada otuz tane sınav olursunuz. Tüm derslerinizin, tüm sınavlarını. Sonra bir de labları size yaparız. Böyle güzelce toparlarız. Bunu açık açık demiyorlar da ona çıkıyor yani. <laughs> Şimdi ilk patlak veren noktamız İngilizce dersiyle alakalı. Daha fazla devam etmeden bu arada ben burada kimseyi suçlamadığımı belirtmek istiyorum. Herkes gafil avlandı yani kimse ne yapacağını bilmiyor çünkü olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Bunun farkındayım. Hani bölüm başkanı, profesör falan çıkıp kendi başına karar alamaz sonuçta. Öyle bir sistem yok. Yine de hani öğrenci birazdan mağdur etmemeye çalışabilirlerdi ama hani Yani çok şey bekliyorum galiba. Ve people are dying, hani şu an en büyük problemimiz Doruk'un derslerden verim alamaması değil. Ama korona yine de bu videoyu çekip isyan etmeme engel olamadın. Konuya geri dönüyorum. İşte modern diller, bu İngilizce, zorunlu İngilizce dersini veren bölüm şey diyor. E, abi not ağırlıkları değişsin diyor. Mesela essay mi yazacaklar? O yirmi değil yirmi beş puan olsun. Sunum mu yapacaklar? on beş değil yirmi puan olsun falan filan, bu şekilde devam etsin hani. Bu beni başta çok etkilemedi. Hani İngilizceyle çok şükür sıkıntı yaşamıyorum. Yaşamıyordum şu zamana kadar. Artık beni mutlu etmiyor. Ve herkes benim gibi düşünmüyor yani. Zorlanan var. Geçmek için bayağı çaba harcayan var yani. Okul kocaman sonuçta. O yüzden insanlar bozuldu. Benim hiç canlı yayın şeklinde olan dersim yok bu arada. Hani ODTÜ'de vardı bu sistem. Mesela inşaattan bir arkadaşım var. Çocuk diyor hani kadın açıyor diyor, anlatıyor diyor ama hani ne slide açıyor diyor, ne tahtayı gösteriyor diyor. Radyo dinler gibi dinliyorum diyor. Soru sorma olayına gelince zaten doğru düzgün soramıyorsun internetten. Bu arada çok karışık anlattığımın farkındayım. Hani konudan konuya atlıyorum ama ders ders ele almış da olmak istemiyorum. O yüzden biraz yüzeysel konuşacağım. Şimdi grup projesi yaptığımız bir ders var. Bu grup projeleri normalde iki haftalık süreyle teslim ediliyor. Yani iki haftada bitirmemiz gerekiyor. Ama hani hoca şey diye düşünüyor. Bu çocuklar derse gitmiyor. Sınavları falan da yok. Bütün gün onlara kalıyor. Ben bunlara yirmi beş tane slide yükleyeyim. Hepsi en az otuz beş sayfa yazılarla dolu. Siz bunları okuyun okuyun. Sonra normalde iki haftada yaptığınız ödevi bir haftada yapın. Şimdi bunu yapabilir. Böyle bir hakkı var dersin koordinatörü, dersi veren adam, her neyse bölüm başkanı. Ama tüm koordinatörler senin gibi düşünürse bu çocuklar kafayı yer ki öyle de oluyor. Hani imkanı olmayan, memlekete döndüğü için internet erişimi olmayan ya da işte iyi bir internet erişimi olmayan insanları geçtim. Benim konuştuğum herkes şey diyor. Doruk, okul kapanmadan önce sınav haftasıydı, ben bu kadar stresli değildim. Alın benden de o kadar. Normalde asla ödev vermeyen dersin hocası paso sunum ödevi veriyor. Ama senin o sunumların her birini yapabilmen için böyle altı saat, altı tane yarım saatlik video izlemen lazım. Sonra mail atıyor. İşte yeni haftanın materyalleri ODTÜ Class'a yüklenmiştir. Ehe. ODTÜ Class bizim okulun sistemi bu arada. Hocalar P D F'leri falan yüklüyorlar. Notları giriyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki Doruk derdini s**eyim, başka işin mi var? Kır dizini ders çalış. Hani tabii ki başka işim var bu arada ama önceliğim okul. Neredeyse her ders için, hadi İngilizceyi falan bir kenara bırakıyorum ama neredeyse her ders için en az dört saatlik bir video izlemen gerekiyor haftada. O, o haftanın ödevini yapabilmen için ya da derse hani hazırlıklı olmak için. Ama normalde o dersin haftalık ders saati üç şimdi. Hani düşünüyorsun abi ne alaka, feleğin şaşıyor. <laughs> Hele işte kalkülüs, fizik, ne bileyim hani böyle hoca sürekli dürttüğün, soru sorduğun, iletişim halinde olduğun dersler, yani iletişim halinde olman gereken derslerde hocayla iletişim kuramadığın zaman hani bu vaktini boş harcıyor gibi hissediyorsun çünkü anlamıyorsun yani. Dediğim gibi zaten kimse normal bir ruh halinde değil. Kapana kısıldık, patlayacak yer arıyoruz. Ya bazı hocalar hani buna alternatif olarak bir şeyler geliştirmek istemişler. Mesela forum açmışlar. Oraya öğrenciler kitapta işte egzersiz mi var onu yapamamış mı yazıyor. Şunu yapamadım, şunu şunu yapamadım.
Hoca anlatıyor ama tabii öğrenci nasıl, ne kadar anlıyor bilmiyoruz yani. Ve bunun bir çıkar yolunda olmaması beni delirtiyor arkadaşlar. Yani başka üniversiteden bir arkadaşımla da konuşuyorum. Mesela saat onda her sabah online dersi varmış, canlı yayın falan. O da verim alamıyormuş. Aa, beni başka çıldırtan bir şeyden bahsedeceğim. Yok, attığı her mailde şunu diyor. Dünyanın en prestijli üniversiteleri bile bu zorlu zamanlarda eğitimde ne yapacaklarını şaşırmışlardır. Tamam, bu onların eksiği yani, niye sen ülkendeki diğer bütün üniversiteleri de küçük görüyorsun? Hani abi Harvard yapamadıysa biz nasıl yapacağız ya falan. Nasıl bir algı bu? Altyapımız var, onu kullanacağız falan demeyi görüyorsun. Hani altyapı nerede? Ben görmüyorum, ben göremiyorum altyapıyı. Yurt dışındaki bazı okullar direkt dönemi iptal etme olayına girdiler. Yani mesela bir sonraki senenin güz döneminde bu senenin bahar dönemini okuyacaklar gibi. Ama mesela her derste her dönem açılmıyor. Yani mesela güz döneminde açılan ders sonra bir daha yaz okulunda açılıyor olabilir ama baharda açılmıyordur. Yaz okulu, bir dakika bir dakika. Yaz okulu direkt iptal gibi gözüküyor. Hani çünkü Ağustos'ta okullar açılırsa yaz okulu ne zaman yapacaksın yani? Hani sınavlara falan girmemiz lazım. Ki mezuniyet durumu olan insanlar var. Mesela tek dersi almış ama o dersi alamıyor, veremiyor. Fizik dersini, ilk dönemki fizik dersini yükseltmek mi istiyorsun? Sen onu yaz okulunda alacaktın ama artık alamayacaksın. Bir sonraki dönem beklemek zorunda kalacaksın. Yani ortalamayı gelecek sene yükseltebilirsin ama belki sen gelecek sene çapa başvuracaktın. Ne bileyim, Erasmus'a gidecektin. Gidemezsin. Yok, unut bunları. Yok böyle bir şey. Geçen gün Twitter'da bir tag başlatmayı denedik ODTÜ'lüler olarak. Daha doğrusu birileri düzenlemiş. Hani bir sürü insan katıldı, ben de dahil. Bu pass fail sistemiyle alakalı. Mesela D D ile geçtin ama hani o direkt pass sayılsın ve benim ortalamamı etkilemiyor diyebiliyorsun yani. O dersin bağladığı bölüm derslerini, ileride alacağın derslerini almaya devam edebiliyorsun ama G P A'ni hiçbir şekilde etki etmiyor. Ortalamanı şey yapmıyor. Sadece geçtin gibi gözüküyorsun. Harika bir şey, inanılmaz bir şey, süper bir şey. Başka okullar geçti zaten, Bilkent falan. Ama ODTÜ. Yani bizler dünyayı değiştirebiliriz abi. Hadi değiştirelim, ne duruyoruz? Bu videoyu daha fazla uzatmasam iyi olacak. Zaten şarjım bitiyor. Tüm öğrencilere sabır diliyorum arkadaşlar. Keşke elli sene sonra üzerine tez yazılacak tarihi bir dönemde yaşamasaydık ama yapacak bir şey yok. Gideyim de bu videoyu editleyeyim. Aa, ama editleyemem çünkü öğrenmediğim bir konuyla alakalı sunum hazırlamam lazım. Güle güle, görüşürüz, bay bay.